İnşallah nasip olursa beraber çözeceğiz bu işi.
İnşallah. Yerli ve milli olsun.
Heh.
Sahada her kesimin gönlüne dokunan inşaat mühendisi Abdullah Yener'e destekler sürüyor. Elbistan AK Parti Belediye Başkanı aday adaylığını açıkladığı günden beri toplumun her kesiminin yoğun destek verdiği Yener, ilçede yeni bir heyecan oluşturdu.
Ziyaret ediyoruz.
Elbistan'ın kanaat önderlerinden gazeteci, şair, yazar Elbistan sevdalısı Arif Bilgin Hoca, kaleme aldığı köşe yazısında otuz bir Mart yerel seçimlerinde işinin ehli inşaat mühendisi birinin belediye başkanı olması gerektiğini, aday adayları içerisinde bu işi yapabilecek en uygun kişinin inşaat mühendisi Abdullah Yener olduğunu belirtti. Arif Bilgin Hoca yazısında, Elbistan'a en çok bu dönemde işinin ehli olan biri şarttır. Elbistan'ın imar edilmesi, eskisinden çok daha güzel, sağlam, eksik ve yanlışları giderilmiş olarak ayağa kaldırılması gerekmektedir. Bu açıdan bakıldığında, belediye başkanlığına en uygun kişi olarak Türkiye genelinde devasa işler yapan, Elbistan'a çok sayıda acil binası, sağlık ocakları gibi karşılıksız katkıları olan inşaat mühendisi, hemşehrimiz Abdullah Yener öne çıkar. Belediye başkanı şehreminidir. Şehrin emin insanı, güvenilir insanı, şehrin her işinin emanet edildiği insan. Elbistan'a böyle biri gerek. Deprem sonrası yerle bir olan, çok sayıda göç veren, Elbistan'a ille böyle biri gerek. Dedikten sonra köşe yazısında Elbistan Belediye Başkanlığı'na en uygun kişinin inşaat mühendisi Abdullah Yener olduğunu belirtti.
Niyet ettik, çıktık, geziyoruz.
Allah hayırlı eylesin.
Sağ olasın.